Evet değerli Art TV izleyenleri, yine kitabımızı okumaya devam ediyoruz. Şimdi Güneşin ısıl radyasyon sabitinin tarifini yaptıktan sonra bir daha <clears throat> tekrar edelim. Yerkürenin atmosferinin dışındaki bir konumda tasavvur edilen bir ölçüm levhası olsun. Bu levhanın satıhının alanı 1 santimetre kare ölçüsünde olsun. Levhanın güneşe göre bakısı güneş ışınlarının geliş açılarına dik vaziyette 90 derecelik açılarla konumlandırılsın. Bu şartlar sağlandığında <clears throat> güneşten gelen ışınları levha bu ışınlarla taşınan enerjiyi özümseyecektir, absorbe edecektir. Levhanın ısıyı özümsemesinde geçen bir dakikalık müddette levhanın aldığı enerjinin gram kalori cinsinden temsil edilerek yazılmış dengidir bu ısıl radyasyon sabiti. Şimdi tabii <clears throat> belki de şurada şöyle bir hususu ayırt ederek konuyu biraz açmak lazım. Şimdi levhanın ısıyı özümsemesinden bahsediyor ama ısıyı özümsedikten sonra ve belli bir <clears throat> limite kadar ısıl yoğun vaziyete geçtikten sonra artık levhanın yapıldığı malzemenin özgür ısı kapasitesine göre ısıyı bulunduğu ortama göre daha yoğun hale geçtiğinde ısının yoğun olduğu ortamdan seyrek olduğu ortama doğru yayıldığını ve sirayet ettiğini biliyoruz. Bu zaten termodinamiğin en bilinen şeylerinden biridir. Kanunlarından biridir ısı ile ilgili olarak. Isının hareketinin yönü. Şimdi burada mütalaa edilen değer levhanın yaydığı ısının ölçüsü değil de levhanın bu bir dakikalık müddette aldığı ısının ölçüsü oluyor. Şimdi aldığı ısı ve yaydığı ısı olarak bunu aslında düşünmemiz de mümkün. Yani bu ısıyı özümsedikten bir müddet sonra kendi bünyesinde tutamayacak bir raddeye geldiğinde <clears throat> içinde bulunduğu ortamla olan vaziyetine göre düşündüğümüzde ortamın ısısı da burada önemli aslında. O ısıyı yaymaya başlar. Şimdi aslında burada bir yine şöyle bir yorumda bulunalım. Güneşin o eski çağ düşünürünün dediği gibi maddi bir cisim olarak, mesela bir taş parçası olarak düşünülmesi, bununla yapılacak deneylere fikri kolaylık sağlayan bir kabuldür. Şimdi mesela ölçüsü, hacmi, yoğunluğu, yapıldığı malzeme belli bir maddi nesneyi, mesela bir taş parçasını belli bir form vererek güneşin altındaki bir vaziyette belli bir bakıyla ayarlayıp bıraktığınızda, şimdi ve bunu gözlemlediğinizde ve oradaki ısıl özellikleri ölçerek gözlemlediğinizde aslında güneşi gökteki muğlak bir enerji kaynağı olarak bilmekten çok daha somut veriler sunan bir deneyi yapıyorsunuzdur. Şimdi bu aslında tekrarlanabilen, kontrollü deneyleri yapılabilen, defalarca, müteaddit defalar çeşitli özelliklerin ölçülebildiği bir müsbet bilim konusu olur. <clears throat> Halbuki güneşin verdiği ısıyı ve bunun miktarını doğrudan doğruya ölçmeniz mümkün mü? Bir cismi aracı kılarak ve o cismin şartlarını, ısınma ve bakı şartlarını, formunu ve malzemesini, yoğunluğunu, çektiği yükü ayarlayarak veya kütlesini ve yoğunluğunu düşünerek onu denersiniz. Bu bir levha da olabilir, bir şey de olabilir, sulp cisim de olabilir. O bakımdan bu güneşi böyle, bu şekilde mütalaa etmek aslında müsbet bilimin ve bu konudaki bilimsel bilginin yolunu açmış bir yaklaşımdır.
Şimdi nitekim burada da bu şeylerde güneşin radyasyonunun sabit değerini hesaplama, hatta hesaplamadan önce kuramsal olarak düşünmede böyle bir fikirle yaklaşıyorlar ve burada bir levhayı düşünüyorlar. Şimdi bu levha konusuna dönersek, levhanın ısıyı özümseyişinde absorption'da geçen bir dakikalık sürede alınmış enerjinin gram kalori cinsinden temsil edilerek yazılmış denge, güneşin ısıl radyasyon sabitinin bir başka tarifidir. Bu şartlarda atmosferik tabakaların gazlarının gelen ışınları tuttuğunu ve soğurma etkisini, soğutma değil, soğurma etkisini bildiğimizden bunların toleransını temsil edecek bazı hesabi düzeltmeler yapılır. Poille'nin bulduğu değer 1,76 gram kaloriydi. Yani bu şartlarda tabii aslında levhanın yapıldığı malzemeyi veya metalin de söylemesi lazım. Çünkü metallerin kendilerine mahsus özgül ısıl kapasiteleri vardır. Specific heat capacity, bu da bir faktör olabilir. Burada ondan bahsetmiyor. Fakat acaba levhanın yapıldığı malzeme veya alaşım nedir? Aklıma gelen bir soru. O da bu deneyde önemli olabilir. Şimdi bir dakikalık sürede demek ki özümsediği ısının 90 derecelik güneş ışını gelme açısı ayarı şartlarında 1,76 gram kaloriymiş. Bu ilk ölçüm teşebbüsünden 1905 senesine değin geçmiş dönemde yapılmış deneylerin bulguları ise şöyle bir menzilde belirmiştir. 1,76'dan başlayıp 4,1'e varan çeşitli değerlerde çıkmıştır. Bu muğlak bir menzildir ve bu muğlak menzil bilginleri hassasiyet konusunda pek de tatmin etmemiştir. Smithsonian Enstitüsü'nün bilimsel himayesinde tertip edilen bir yeni araştırma yapılmıştır. Bu araştırmanın gayesi mevcut çelişik vaziyeti aydınlatmaktır.
Bu Smithsonian Enstitüsü'nün yaptırdığı araştırmadan bilinenler şudur. Güneşin ısıl radyasyon sabiti evvelkilere göre biraz daha güvenilir bir değerde bulunmuş. 1,95 gram kaloridir. Bilginlerden Helmholtz'un bu Smithsonian Enstitüsü araştırmasının bulguladığı değeri esas alarak yaptığı hesaba göre Güneşin ısıl radyasyonunun sürdüğü azami süre 18 milyon yıl olmuş olabilirdi. Yani bir başka deyişle söylersek bu ölçüyü alarak buradan Güneşin yaşını hesaplamaya gitmiş. Tabii o aradaki çeşitli safhadaki işlemleri nasıl yaptı ondan pek bahsetmiyor fakat neticeyi söylüyor. 18 milyon yıl Güneşin yaşı. Helmholtz'un yaptığı bu değere göre yaptığı hesaba göre. Peki 18 milyon sene nerede? 4,5 milyar sene nerede? Şimdi bu kadar değerlerin şaştığı bir durumda biz hangisine güveneceğiz? Yani 19. yüzyılda Avrupalılar fizikte hiçbir şey bilmiyorlar mıydı? Bugünkülerin yaptığı, yine Batılıların muhtemelen yaptığı tetkiklerin neticesi 19. yüzyıldakilerden, yani 20. yüzyılın başındakilerden bu kadar sapıyorsa bence burada çok ciddi soru işaretleri vardır. Şimdi 18 milyon yıl nerede? 4500 milyon yıl nerede?
Yani 4500 milyon sene, yani 4,5 milyar sene. Evet, yer kürenin kabuğunun en yüzeydeki muhitinde mevcut ola gelen ısının izahını nasıl yaparız? Şimdi bu yer kürenin ısısı acaba güneşten gelen radyasyonun özümsenmesiyle, sıcaklığın yükselmesiyle mi oluşuyor, yoksa yer kürenin kendi deruni katmanlarından sirayet eden ısının çekirdeksi küreden yer kabuğuna doğru ısıl sirayetiyle aktarılan türde mi acaba oluyor? Bunun bir tartışması var. Acaba bu ısının hakiki kaynağı güneşten gelen ısıl radyasyonun yerde soğurulması mıdır? Yoksa yerkürenin dahili tabakalarından çeperdeki tabakalara doğru sirayet eden ısının yerin yüzeyine erişmesiyle yerin yüzeyi ısınmaktadır ve ısıl dengesini tutmakta mıdır? Evvela şu yalın olguyu söyleyelim ve hesap ile teyit edelim. Mevzubahis ısının kaynağı yerkürenin dahili tabakalarından aktarıla gelen ısı olamaz. Çünkü şöyle bir termodinamik mantıkla yapılmış hesap ortadadır. Şimdi ısının merdivenli ölçeği de diyebileceğimiz gradyan sistemini düşünelim. Bunun değişebilirliği beher 32 metrelik ölçüde artılı eksili değerler menzilinde 1 Celsius derecedir. Isıl gradyan. Tipik bir kayanın ısıl iletkenlik özelliğinin ortalama değeri binde 4'tür. Bu şartlardaki bir ısıl sirayeti sırf dahilden yüzeye doğru oluyor diye tahdit ederek düşündüğümüzde mahfuz tutulan ısının varması mümkün değerlerin azamisi ısının mutlak değerli ölçeğine göre anca 34 derece olabilir. Kelvin derece herhalde bu. Mutlak değer ölçeği 34 Kelvin derece olabilir. Bu ise Celsius derece cinsinden negatif 239 derece olabilirdi.
Bu değer ise bizim bildiğimiz ısıdan abes ölçüde sapmış ölçüde soğuk bir değerdir ve bize şunu izah etmektedir. Yerkürenin kabuğunun en dışarlak katmanında mevcut nispeten ılıman ısıl değerlerin gerçekleşiyor ola gelmesi aslında güneşten gelen radyasyonun tesiriyledir. Bu radyasyon maddi kabuk, yerkürenin maddi kabuğunca soğurulmaktadır. Yani absorbe edilmektedir. Ve ışınların taşıdığı enerji maddenin özüne katılmaktadır. Bu olguyu kabul ederek diğer şeyleri düşünmemiz mantıken zaruri hale gelmektedir. Nitekim yerküre gezegenindeki biyolojik faaliyetin mevcudiyetinin enerjik şartları tamamıyla güneşe bağlıdır. Bu nedenselliği idrak ettiğimiz anda güneşin yaşını yerdeki hayattan yeni ölçüde telakki eden her hipotez başından yanlış çıkmış demektir. Ve bunu şöyle de söylememiz mümkündür. Güneşin yaşının tahmini hesabındaki menziller, yerkürede bunun enerjisini gerektiren her türdeki faaliyetin yaşını tahdit eden bir nevi limitleyen fonksiyon olmaktadır. Şimdi mütalaamızın bu noktasında yeniden güneşin enerjik veriminin devasa miktarı hakkındaki fikirlerimize dönelim. Ama bu defaki akıl yürütmemizde daha güvenilir veriyle desteklenmiş bazı bilgiler de düşünmemizin dağarcığında olsun. Yani diyelim ki yerkürenin hayatın barınmasına toleranslı bir mekan olduğunu tasavvur ettiğimiz zamandan bu yana gelmiş ve geçmiş süreler boyunca güneşin hayatı tevlid eden ışınlarının mahiyeti ve magnitüdü pek de fazla değişmemiş, standart değerini muhafaza ede gelmiştir. Hatta belki de bu zamanın evvelinde de faaliyetini sürdürmüş olabilirdi. Bu fikri destekleyen mahiyette pek çok jeolojik delil de vardır. Yerkürenin karasal alanındaki topraktan biten bitki türlerinin ve okyanusya'nın mercan yığıntılarının bitki varlığının vaziyeti tetkik edildiğinde Bunların güneşin enerjisini doğrudan alarak fotosentezlediği fikriyle düşündüğümüzde bu reaksiyonun gelen ışının azalmasından ötürü duraladığı bir dönem tespit edilmemiştir. Böyle bir bulgu olmayınca güneşin enerji çıktısının vakti zamanında azalmışlığına dair bir emareyi biyolojik delillerden getiremeyiz. Yerin <clears throat> tortul kaya cinsinden en eski tabakalarında yağmur damlası fosili de denilebilecek bazı izcikler bulgulanmıştır. Bunların ebadı ve tatbik ettikleri kuvvetlerin mukayeseli yorumu yapıldığında o dönemki tipik bir yağmur damlasının bugünkünden pek de ayrı olmadığı hususu anlaşılmıştır. Yağmurun özelliğinin değişmemişliği, iklimin o deviriyle iklimin bu devri arasında pek de fazla farkın olmadığı hususunu sezdiren faktörlerden biridir. Hülasa denilebilir ki yerküredeki iklim zaman içinde umumiyetle pek de fazla değişmemiştir. Kelvin meseleyi Helmholtz'un sonraki döneminde vardığı vargıları daha da karıştıran bazı fikirleri yerkürenin yaşı nedir diyebileceğimiz problemin analitik çerçevesine sokmuştur. Mesela Helmholtz güneşin cismini yoğunluğu türdeş ölçülü bir kürevi nesnedir diye düşünerek problemin şartlarını bu kabule göre kurgulamıştı. Lakin Kelvin bu kabulü irdeleyen bazı karşı fikirlerle çıkagelmiştir. Mesela güneşin cisminin merkezi kısmına doğru maddi yoğunluğun gayri münasip nispetlerde artıyor olabileceğini, yoğun ortamın sürtünme ve bundan mütevellit enerji hasılasını tutarak biriktirebileceğini, binaenaleyh güneşin günümüzdeki çağında dahi bilginlerin tahmini hesaplarının bu fazlayı idrak ve temsil etmekten hayli uzak düştüğünü öne sürmüştür. Kelvin probleme daha engin bir ufuktan bakan bir düşünürdü. Ancak Kelvin'in muasır bilginler nispeten mütevazi tahminlerin gerçek olduğuna ikna olmuşlardı. Misal verelim, Johann Wilhelm Ritter ve onun yetiştirdiği talebesi bu problemde 12 milyon senelik periyodu aşan hiçbir yaşı kabul etmemiştir. Demek ki bunların fikrince Güneşin yaşı taş çatlasa, yani olsa olsa 12 milyon seneymiş. Bunlar 19. yüzyılda ileri sürülmüş fikirler. Ritter şöyle bir akıl yürütmeyi sunmuştu. Nebuladan daralmaya başlayan süreçte nebulanın daralmasına mütekabil ısıl bir yoğunlaşma oluyordu. Bu daralmanın tesiri ısıl radyasyon neşriyatını sürdürmeye kafi geliyordu. Hatta ısının tedricen artışı, birikmesi ve biriken ısının fazlasının ihraç edilerek tard edilmesi imkanı gösterilmişti. Ritter'in bu akıl yürütmesinin ayrıntısını merak eden okur için şu ipucunu verelim. Arrhenius'un yazdığı The Life of the Universe, Kainatın Hayatiyeti başlıklı eserin kısa ama ilginç konulu ikinci cildinde Ritter'in fikirlerinin bir özeti de sunulmuştur. Evet, bir ara verelim.